Çocuklar, bugüne kadar susuyoruz, söyleyemiyoruz, anlatamıyoruz diye duymadınız bizi. Yok saydınız, hor gördünüz. Bir kap mamayı, bir kap suyu çok gördünüz bize. Keşke bu kadarla kalsaydınız bari. Açlık, susuzluk yetmezmiş gibi doğayı katledip diktiğiniz bu grotesk beton yığınında barındırmadınız bizleri. İtip kalktınız, taşladınız, dövdünüz, zehirleyip öldürdünüz. Allah'ın bize verdiği canı bizden aldınız. Halbuki bizi ne kadar da çok severdiniz. En iyi dostlarımız olduk sizin. Evinizi, bağınızı, bahçenizi, çocuklarınızı, canınızı koruduk. Ambarlarınıza, evlerinize girip yiyeceklerinizi ziyan eden diğer hayvanları kovaladık sizin için. Stresinizi aldık, huzur verdik sizlere. Ama ne yaptıysak yaranamadık değil mi? Bir gün kendimizi sokakta bulduk, suçumuz günahımız yokken. Konuşamadık. Ama ben bugün konuşacağım. Ben bugün susmayacağım. Anlatacağım sizlere. Ben kim miyim? Ben bir sokak köpeğiyim. Adımı sormayın çünkü ben de bilmiyorum. Küçücük pis bir odada hayatı açtım gözlerime. Bir sürü kardeşim vardı. Annem sürekli doğurmaktan ve emzirmekten bitap düşmüştü. Bir üretim makinesiydi annem insanların ellerinde. Sonra kardeşlerimle birlikte annemden ayırdılar beni. Bir daha da görmedim onu. Bizi bir kafese koydular. Daracık bir kafeste koşmadan, oynayamadan pislik içerisinde bekledim. Bilmiyorum kaç gün ama çok uzundu. Sonra bir gün bir insan geldi. Bizi kafese koyan insana beni gösterip şu taptığınız, uğruna hayatı yok etmeye göze aldığınız renkli kağıtlardan verdi. Kardeşlerimden ayırdılar beni. Bir daha görmedim onları. Çok korkuyordum. Sonra bana bir kurdele bağladılar. Beni alan insan beni başka bir kafeste bir dişi insana götürdü. Sevindiler, yeni bir eşya almış gibi. Yoksa ben bir eşya mıydım? Ben ise çok korkuyordum. Sürekli saklanıyordum. Sonra bana mama verdiler. Beni sevdiler. Ben de alıştım onlara. Ben de onları sevdim. Hem de çok. Hatta kendimden çok sevdim onları. Canımı verirdim onlar için. Evimin sıcağında sevgili ailem oldular. Annem, babam oldular. Onlarla büyüdüm. Sonra bir gün birbirlerine bağırmaya başladılar. Babam gitti ve bir daha geri gelmedi. Annem de beni evden kovdu. Neymiş? O adamın hediyesiymişim. Ben bir canım can. Soruyorum sizlere, benim suçum neydi?
Günlerce sokaklarda gezdim korkarak. Çünkü eve alışmıştım, bilmiyordum sokakları. İnsanlardan yemek istedim, kovdular beni. Tekme attılar, taş attılar. Ben ne yaptım onlara? Çöplerden yemek bulmaya çalıştım. Benim gibi bir sürü hayvan vardı sokaklarda. Hepimiz açtık, susuzduk. Bazıları sokaklarda doğmuştu. Birçoğu da benim gibi evlerinden kovulmuştu. Kimi topaldı, kimi kördü, kimi hastalıktan titriyordu. Yine de hiçbir şey bize insanlar kadar zarar vermiyordu. Bazen aramızdan biri bir arabanın altında kalıp ölüyordu. Çok ağlıyorduk. Arada bazı iyi insanlarla da karşılaşıyorduk. Bizi sevip bizi besliyorlardı. Hasta olanlarımıza ilaç veriyorlardı. Sonra bir gün büyük bir araba geldi. Ben saklandım. İçinden çıkan insanlar arkadaşlarımı toplayıp götürdüler. Acaba ne yaptılar onlara? Yoksa öldürdüler mi? Çünkü çok uzun zaman oldu, geri dönmediler. Şimdi ben yalnız başıma sokaklarda onları bekliyorum. Korkuyorum. Beni de mi öldüreceksiniz yoksa? Ne yaptım size? Biz size ne yaptık? Ne doğmayı biz istedik, ne de sokakta olmayı. Bizi para için ürettiniz, bir mal gibi satıp aldınız. İşiniz bitince de sokaklara, ölüme terk ettiniz. Keşke hiç olmasaydık diyorum bazen. Soruyorum şimdi size, biz mi suçluyuz yoksa siz mi kötüsünüz? Sizde hiç utanma yok mu?
Yaşama hakkı tüm türlerindir.
Değerli Kahramanmaraş halkı, bugün burada bulunma sebebimiz yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde akşam saat yirmi bir sıralarında başlatılan on iki Şubat Piazza A V M civarı ve şehrin çeşitli bölgelerinde Büyükşehir Belediyesi'nin beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanun ve diğer mevzuatları ayaklar altına alıp hiçe sayarak herhangi bir veteriner veya bir sağlık personeli olmadan gerçekleştirdiği köpek toplamalarıdır. Büyükşehir Belediyesi rehabilitasyon